Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Çünkü her şey ders, her şey sınav, her şey üniversite değil. Bir kere her şeyden önemli olan sizsiniz. Yani siz olmadan bunların hiçbirinin bir önemi yok. Gerçekten yok. Yani böyle psikolojinizi bozacak kadar saatlerce ders çalışmak, hayata küsmek, bunlar doğru şeyler değil. Her şeye vakit ayırmanız gerekiyor. Yani hem ders çalışmanız gerekiyor, hem eğlenmeniz gerekiyor. Emin olun bu ikisini de yapabilirsiniz. Yeter ki her şeyi tadında yapmayı bilelim. Yani abartmadan, ders çalışmayı da bir noktadan, bir noktadan sonra abartmamak gerekiyor. Çünkü e, verimli ders çalışmadıktan sonra aşırı ders çalışmanın da bir mantığı açıkçası yok. Onu da size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bizim Eylül ve Temmuz aylarında olmak üzere iki tane fizik programı hazırlamıştık. Bildiğiniz üzere ve ben her hafta sizlere önümüzdeki hafta neler yapmalıyız gibi konular hakkında bilgi veriyorum. Bir de genel olarak bana sorulan sorular hakkında da size bilgiler veriyorum. Yani elimden geldiğince sizlerle biraz sohbet etmek, biraz sorduğunuz sorulara cevap vermek, biraz da önümüzdeki hafta neler yapmanız gerekiyor bu konularda sizi uyarmak için bu motivasyon videolarını çekiyorum. Şimdi gençler artık birçok okulda yazılı haftaları başladı. Bazılarımızın yazıları oldu, bazılarımızınki hala oluyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta programda e, hangi haftaya geldik? Eylül'de başlayan öğrencilerimizle önümüzdeki hafta biz onuncu haftaya geldik. Ancak ben geçen haftada söylemiştim size. Siz bu haftalarda, yani bu e, geçen hafta enerji çalışmak yerine neyi çalışın demiştim ben size? Çembersel hareketi çalışın demiştim. Çünkü sınavlarınız çok önemli. Sınavlardan iyi notlar almanız çok önemli. Çünkü üniversite sınavına defalarca girebilirsin ama liseyi bir defa okuyorsun ve orta öğretim başarı puanı senin sıralamanı çok ama çok etkiliyor. O yüzden örneğin bu hafta fizik sınavın yok. Bu hafta matematik, kimya, biyoloji sınavların var. O zaman fizik hiç çalışma bu hafta. Otur o sınavlara çalış. Önemli değil. Sınavlarından yüksek al. Bizim için bu önemli. Yani okulunu iyi bir puanla bitirmek çok önemli. Bir kere bunu dikkat edeceğiz. Ama senin sınavların önümüzdeki hafta başlamıyordur. Daha sınavlarına on beş gün vardır. E, o zaman ne yaparsın? E, sınav çalışmalarına başlamana gerek yok. O zaman bu hafta, geçen hafta enerjiyi bitirmiş olman gerekiyor. Bu haftada atışlarla konularına devam etmen gerekiyor.
Ama sınav haftasına geldiğin anda programını orada durduracaksın. E, çembersel hareketi bitireceksin. Çembersel hareketi bitirdikten sonra dönerek öteleme hareketini bitireceksin ve açısal momentum. Bu üç tane konuyu bitirdim. Birinci sınavına hazır hale geleceksin. Hem bu arada birinci sınava yönelik yapmış olduğum, yani yazılıya yönelik yapmış olduğum videoyu da izlersen senin için çok faydalı olur. Ama önce o videoyu izlemek doğru değil. Önce çalışma yapman gerekiyor. Yani konu çalışması yapman gerekiyor. Daha sonra sınava girmeden bir gün önce veya iki gün önce de sınava yönelik on ikinci sınıflar birinci dönem birinci fizik sınavına yönelik çekmiş olduğum videoyu izleyerek sınava hazır bir şekilde gitmenizi diliyorum. Ne diyeyim? Şimdi o videoları size göstereceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız videoları bulamıyor. Hemen videolara geçelim. Şimdi gençler, bazı arkadaşlarımız bana ÇEKAP videolarının içerisindeki sıra sende sorularının cevaplarını nerede yayınladığımı soruyor. Yani bunu bulamadıklarını soruyor. Bakın, sıra sende sorularının cevapları Ö S Y M tadında diye benim bir oynatma listem var arkadaşlar. Ö S Y M tadında net arttıran sorular. Burada iki soru, üç soru şeklinde kısa kısa sorular ama çok orijinal sorular. Yani e, ve bu soruları önce sizin çözmenizi istiyorum. Yani siz bu sorulara uğraşacaksınız, kendi fikrinizi söyleyeceksiniz. En son bu soruları benden dinleyeceksiniz. Bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Yani bu seride her konudan sorular koyacağım. Ee, olmayan konular var tabii ki şu an. O konuları da ekleyeceğim. Sınava girmeden önce bu seriye de bir göz atmanızda fayda var. Şimdi gelelim on ikinci sınıflar sınava girmeden önce hangi videoyu izlemesi gerekiyor? Arkadaşlar bakın, yazılıya hazırlık videoları diye bir oynatma listesi yaptım. Bu listede dokuz, on, on bir, on iki bütün sınıfların birinci dönem ve ikinci dönemle ilgili yazılı hazırlık videoları var. Ve arkadaşlar gerçekten iş olsun diye çekilmiş videolar değil arkadaşlar. Çok emek verdim. Bakın mesela on ikinci sınıfın videosu elli bir dakika sürüyor. on birinci sınıfın videosu, on birinci sınıfların konuları daha ağır olduğu için arkadaşlar Newton'un hareket yasaları var. Bir boyutta sabit ivmeli hareket var. Bağıl hareket, vektör, yani bayağı konu var. Dolayısıyla da on birinci sınıfın bakın oynatma e, videosuna bakın. elli dokuz dakika birinci çalışma, bir buçuk saatte ikinci çalışma, yani iki buçuk saatlik bir çalışma. Ve bu çalışmaları siz e, sınava girmeden önceki gün izlerseniz hani daha çok aklınızda kalmış olur. Tavsiyem bu yönde, bu videoları bitirmeden sınava girmeyin. Yani son kez bir hatırlamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim Temmuz'da programa başlayan arkadaşlarımızla bu hafta neler yapmamız gerekiyor? Temmuz ayında sınava hazırlanmaya başlayan grupla bu önümüzdeki hafta artık on dokuzuncu haftaya başlamış oluyoruz.
Evet, on dokuz hafta geçti. Bayağı bir zaman geçti ve bizim bu hafta bu zamana kadar işlenen konularla ilgili üçüncü soru bankasını bitirmemiz gerekiyor. Mesela mezun tayfaya söylüyorum. Mezun tayfanın sınavla ilgili bir problemi olmadığı için, yani yazılı gibi derdi olmadığı için mezun tayfanın programın dışına çıkmaması gerekir. Mezun tayfa bu hafta üçüncü soru bankasından soru çözmesi gerekiyor. Hangi konularla ilgili? Bakın Ekim ayına gelelim. Bakın Ekim ayında arkadaşlar şu on ikisinden başlayan optik, optikte çukur ayna, optikte mercekler ve daha sonra yay dalgaları ve su dalgaları gibi konuları bitirdi. E, dolayısıyla da onlarla ilgili üçüncü soru bankasını bitirecek. Şimdi bu arkadaşlarımızla biz bayağı önce çalışmaya başladığımız için hani Temmuz ayı tatilde hemen çalışmaya başladık. E, dolayısıyla da zamanları uzundu ve biz bunlarla birlikte üç soru bankasından ilerliyoruz. Zaten arkadaşlar bir tane soru bankasıyla sınava falan hazırlanılmaz. En azından iki soru bankası bitirin. Çünkü hiçbir soru bankası yok ki bütün soruları size öğretsin. Böyle bir soru bankası yok arkadaşlar. Şimdi bana en çok gelen sorulardan birisi de hocam hangi yayını çözelim, hangi soru bankasını bitirelim? Arkadaşlar dünya kadar yayın var. Evet, yani sizin kafanız çok karışıyor bu, bu noktada, bir şey demiyorum ama şöyle bir yayın yok. Arkadaşlar şu yayını alın, üniversite sınavında full çekersiniz. Böyle bir yayın yok arkadaşlar. Hiçbir yayın bunun garantisini veremez. Ve hiçbir yayının e, size kat katmayacağı bilgiler yoktur. Yani söyleyemedim ama yani en kötü yayın bile size bir şeyler öğretir, size bir şeyler verir. Ama e, biz tabii ki de e, bu kadar da değil. Yani bir seçim yapmamız gerekiyor. Ben size geçen hafta çektiğim videoda zaten beş tane yayın önerdim. Bu yayınlardan hangisini alırsanız alın bir sorun yaşamazsınız. Yani hepsi güncel, müfredatın dışına çıkmayan ve e, kaliteli soruları içeren yayınlar. Geçen haftaki videoda isimlerini saydım. Burada bir daha saymama gerek yok. O yayınlardan en az iki tanesini bitirin arkadaşlar. Bakın bir tanesi yetmez. Yayın ne kadar güzel olursa olsun değinmediği sorular oluyor. Bütün sorulara değinemezsin çünkü o zaman kitap bu kadar olur arkadaşlar. Dolayısıyla da iki soru bankası, imkanınız varsa üçüncü soru bankasını da bitirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar size yapmam gereken önemli uyarılardan bir tanesine. Bir, sınava çok yakın bir zaman kalmış gibi panik havasında olan arkadaşlara sesleniyorum. Henüz yedi aydan daha fazla zamanımız var. Bu az bir süre değil arkadaşlar. Ciddi bir süre. yedi ay.
Yani gerçekten yedi ayda her şey başarılabilir. Yeter ki inanın. Yani yedi ayda arkadaşlar oturup bütün konuları bile bitirirsiniz. Fizik, kimya, matematik, biyoloji, geometri hepsini bitirirsiniz. Hele böyle YouTube ortamlarında güzel kaliteli videolar çeken hocalarınız olduktan sonra arkadaşlar siz hiçbir şeyden korkmayın. Çünkü biz zaten sizler için gerekli özetleri çıkartıyoruz, video yapıyoruz. Gerekli e, hatırlamanız gereken soru tiplerini bir araya getirip video yapıyoruz. Yani biz de sizin için çalışıyoruz. Sadece siz değil arkadaşlar. İnanın biz de sizin için çalışıyoruz. E, dolayısıyla yedi ay çok uzun bir zaman. Moralini asla bozma. Yani geç kaldım ben, işte daha benim bir sürü konum var bilmem ne. Böyle düşünme. Bir sürü de zaman var. Bir sürü konu var ama bir sürü de zaman var. Eğer zamanını güzel bir şekilde değerlendirirsen, yani böyle günlük altı saat yedi saat böyle düzenli dersine çalışmaya devam edersen yedi ay sana çok rahat yeter. Sınavı da güzel bir şekilde girersin. İstediğin bölüme de yerleşirsin. Moralini hiç bozma. Kendini senden yüksek olan kişilerle kıyaslayarak sürekli kendini demoralize etme. Yani sınavda işte şu arkadaşım bilmem kaç net yaptı, ben kaç net yaptım. Kendini bu şekilde moralini bozma. Yani e, herkes kendi e, hazır bulunuşluk düzeyine göre ilerlemesi gerekiyor. Yani şu anda e, işte kırk binden otuz binden mezuna bırakan arkadaşlar da var. Siz de onlarla da yarışıyorsunuz. E, o kişiler tabii ki sınavdan e, haliyle daha yüksek netler yapacaklar. Şu an girilen, şu an girilen denemelerden yüksek netler çekecekler. Yani kendinizi böyle arkadaşlarınıza kıyaslayarak e, işte şu şu konuları bitirdi, ben ben hala bitirmedim. Böyle moralinizi asla bozmayın arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Moral çok önemli. Kendinizi mutlu edebilecek küçük şeyler bulun. Gerekirse küçük bir film izleyin. Gerekirse bir arkadaşınızla görüşün, bir iki saat gezin, tozun. Bir şekilde bir şekilde moralinizi yükseltin ve oturup dersinize çalışın. Hiçbir ders sizin öğrenemeyeceğiniz kadar zor değil. Bak bunu aklınızın bir köşesine yazın. Bu matematik olsun, fizik olsun, geometri olsun fark etmez. Hiçbir ders senin öğrenemeyeceğin kadar zor değil. Yeter ki sen iste, eline kalemi al, not kağıtlarını al, defterini kalemini al, telefonunu odanın dışına çıkart. Eğer videoyu telefondan izlemiyorsan telefonunu odanın dışına çıkart. Tamamen dersine odaklan, çalış. Birinci ders bir şey anlamasan da ikinci ders az az anlamaya başlayacaksın. Üçüncü ders daha iyi anlamaya başlayacaksın. Altıncı, yedinci ders bir bakacaksın ki anlıyorsun. Buna sen de şaşıracaksın. Fizik e, videolarımın altına yapılan yorumları bazen denk geliyorum. Hani siz de görüyorsunuzdur.
Yani çocuk şöyle yazmış. Şaka gibi anlıyorum. Yani anlayacaksın tabii ki, bu şaka değil. Ben senin anlaman gerektiği şekilde anlatıyorum onu. Emin ol sen de anlayacaksın. Yani kimse fiziği yapamaz değil arkadaşlar. Herkes fiziği yapabilir. Doğru bir şekilde dinledikten sonra, doğru bir öğretmenden dinledikten sonra ve doğru bir çalışma yaptıktan sonra, yani öğretmen ne kadar iyi olursa olsun, eğer sen üstüne düşen görevi yapmıyorsan başarı yakalayamayız. Yani benden dinle veya başka bir öğretmenden dinle. Senin üstüne düşen sorumluluk farklı. Ben sana videoyu, videoyu çekerim. Konuyu güzel bir şekilde ayrıntılarıyla anlatırım. Konuyla ilgili karşına gelebilecek soruları da çözerim. Ama ben senin o konuyla ilgili karşına gelebilecek bütün soru çeşitlerini nasıl çözeyim arkadaşlar? üç yüz tane soru varsa ben üç yüz tane soruyu nasıl çözeyim? O üç yüz soruyu sizin soru bankalarınızdan taramanız gerekiyor. O yüzden diyorum ki üç tane soru bankası bitirin. En azından iki tane soru bankası bitirin. Yani gençler, moralimizi bozmadan, daha sınava yedi ay var. Yani sınava sanki bir ay var, iki ay var gibi e, düşünmeyelim lütfen. Hani havlu atmak için çok erken. Gerçekten çok erken. Adam gibi çalışacağız. Düzgün bir şekilde çalışacağız ve istediğimiz bölümü kazanacağız. Yapmamız gereken ilk şey nedir? Bir, bir e, program hazırlamak. Ama programı hazırlamadan önce hangi konularda hangi eksiklerim var bunların hepsini yaz. Hepsini yaz, üşenme. Bir kağıda, bir A dört kağıdına fizikle ilgili bütün eksik olduğun konuları yaz. Bir A dört kağıdına matematiği yaz. Yetmiyorsa iki kağıda yaz. Önemli değil, yaz. Bunların hepsini yaz. Yazdın mı? Şimdi program yapma zamanı geldi. Şimdi oradan konu seç. De ki haftaya ben fizikten şu ve şu konunun bütün videolarını izleyeceğim. Bütün kitaptaki sorularını da tarayacağım. Yapacağım de. Bunu yapacağım dedikten sonra yaparsın zaten. Çünkü başkasının demesiyle bu iş olmaz. Sen isteyeceksin, sen başaracaksın. Sen yapacağım dersen yaparsın. Her türlü yaparsın. Bakın neden senin yapman önemli biliyor musun? En basitinden bir e, kuşun yumurtadan çıkmasını düşünelim. Şimdi kuş yumurtayı kırarak kendisi yumurtadan çıkarsa hayatta kalıyor değil mi? Ama biz yumurtayı dışarıdan kırıp onu çıkartırsak hayat sona eriyor. Yani bir başkasının müdahalesiyle yumurtadan çıkmayı bekleme. Kendin çıktığın zaman doğru olan oluyor ve sen dolayısıyla ne yapıyorsun? Hedefine ulaşıyorsun. Birilerinin sürekli seni yönlendirmesini lütfen artık bekleme. Yani ben her hafta video çekeceğim. Onda sorun yok.
Ama ben biraz da sizinle sohbet etmek için çekiyorum. Yani her zaman ders, her zaman ders olmaz. Bazı arkadaşlarımızı ben biliyorum. Kapanıyorlar eve. Kesinlikle insan yüzü bile görmüyorlar. Sadece kitap, defter. Öyle olmaz. Gençler gerçekten olmaz. Bakın. Dersinize de çalışacaksınız. Ara sıra ufak tefek böyle kendinizi mutlu edecek şeylere de vakit ayıracaksınız ki çalıştığınız dersler verimli olsun. Verim çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunun dışında şu an deneme çözmeyin. Bakın deneme çözün demiyorum bakın. Deneme çözmeyin. Çünkü arkadaşlar bir T Y T denemesi yapıyorsun. kırk netin çıkıyor. Moralin sıfır. Bir A Y T denemesi yapıyorsun. elli netin çıkıyor. Moralin sıfır. Veya ne bileyim otuz netin çıkıyor. Yani kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar bu. Kimisi elli nete bayram havasına giriyor. Kimisi elli nette ağlıyor. Yani bu kişiden kişiye değişir. Ama şu anda deneme zamanı değil. Öğrencilerde bir denemeye karşı ayrı bir şey var arkadaşlar. Deneme, deneme, deneme. Ya deneme son iki üç ay yapılan bir şeydir. Yani şu anda gidip de bir yayının deneme setini alıp deneme çözmenin bir manası yok. Ama branş denemesi çözebilirsin. Ona itirazım yok. Yani sen mesela Türkçeyi bitirmişsindir. Her gün bir tane Türkçe denemesi çözüyorsundur. Buna bir şey demem. Her gün bir tane matematik denemesi çözüyorsundur veya her gün bir tane fen denemesi çözüyorsundur. Buna bir şey demem. Ama oturup komple bir T Y T denemesi yapmak şu an için mantıklı değil. Komple bir A Y T denemesi yapmak şu an için mantıklı değil. yedi ay deneme çözmekle bitmez. Ve denemelerde siz bütün soru çeşitlerini göremezsiniz. Şöyle söyleyeyim size. yüz tane fizik denemesi bile çözsen yedi yüz tane soru görmüş oluyorsun. T Y T denemesinden bahsediyorum. Çok mu? Çok da değil. Yani yüz deneme çok mu? Evet, bayağı bir çok. Yani düşünün. Bir sürü deneme çözeceksiniz. yedi yüz tane soru göreceksiniz. Ama bir soru bankası alıp güzel bir şekilde bitirirseniz hiçbir konuyu atlamadan, hiçbir mantığını atlamadan bütün soru türlerini görmüş oluyorsunuz. O yüzden ben size şu anda deneme çözmek yerine soru bankası çözmenizi öneriyorum. Ve kesinlikle arkadaşlar yapamadığınız soruları bir yerde biriktirin. Böyle aradan biraz zaman geçtikten sonra da o yapamadığınız sorulara bir göz atın. Hani nasıl yapmıştık? Gerçekten sen bir daha gördüğünde yapabiliyor musun o soruyu? Bunları yapın. Allah'ın izniyle hiçbir sorun kalmayacak ve sınavınıza güzel bir şekilde gireceksiniz. Dediğim gibi artık sözü daha fazla uzatmak istemiyorum ama moralinizi, motivasyonunuzu yüksek tutun. Sınavlardan iyi puan almaya çalışın ve çok Çok zaman azalmış gibi panik yapmayın. Daha çok zaman var. Düzenli bir şekilde bir program hazırlayarak hangi konulardan eksik olduğunu güzelce listele. Bütün derslerden yaz. Bütün derslerden eksik olduklarını yaz. Ve o yazdıklarından bir tane iki tane seç, haftalık programına yerleştir. O hafta onları bitir ve git ana listeden, hani bütün eksiklerini yazdığın liste var ya, o listeden üstünden çizik at. Yani de ki bu halloldu, bu halloldu. Önümüzdeki hafta bu, bu, bu halloldu. Arkadaşlar bunlar böyle üstü çizildikçe o kadar mutlu olacaksınız ki. Yani artık e, başardığınızı göreceksiniz ve o şekilde daha da motive olup daha da iyi bir şekilde sınava hazırlanacaksınız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bakmayı unutma. Hoşça kal.